Profesör İbrahim Saraçoğlu Hoca'nın birçok kişiyi diz ameliyatından kurtaran, başarı oranı oldukça yüksek hibiskus kuşburnu kürünün ayrıntılı tarifini en doğru şekilde paylaşacağım. Efendim, hibiskus ve kuşburnu karışımı birçok hastalık için oldukça başarılı sonuçlar vermekte. Hem fiyat olarak çok uygun hem de piyasada oldukça kaliteli ürün bulunmakta. Her bütçeye uygun olan bu kürü ameliyat öncesi ve şu meşhur sıvı enjekte edilen işlemden önce denemenizi kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi gelelim bu kürün en doğru hazırlanma ve uygulanma tarifine. Kaynamakta olan bir su bardağı klorsuz içme suyunun içerisine bir tatlı kaşığı doğranmış kuşburnu ve bir tutam yaklaşık iki gram hibiskus bitkisi katıp kısık ateşte kapağı kapalı olarak beş dakika demlemelisiniz. beşinci dakikadan sonra ılıyınca süzüp sabah ve akşam yemeğinden iki saat sonra içmeniz